Esra Kaya, bundan yüz sekiz yıl önce Yenilmez Armada olarak adlandırılan İtilaf Devletleri Çanakkale'ye İstanbul'a gidebilme planlarıyla gelmişlerdi. Ancak hesaba katmadıkları bir şey vardı. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının kalbinde yatan vatan sevgisi. Geldikleri gibi geri gittiler. Tarihler sekiz Mart'ı gösterdiğinde Nusret Mayın gemisi sessizce de denize açılmış ve yirmi altı mayını yüzer metre arayla dört metre derinliğe bırakmıştı. İşte o sekiz Mart'ta Nusret Mayın gemisinin bıraktığı mayınlar Çanakkale Zaferi'nin aslında kapısını aralamıştı. Çanakkale'ye gelen İtilaf Devletleri ilk önce denizden Çanakkale'ye geçmek istemişlerdi. Ancak dediğim gibi hesapları tutmamıştı. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının kalbinde yatan vatan sevgisi onlara dur demişti. Daha sonra karadan çıkmak istemişlerdi. Mehmetçiğin mermisi bittiğinde süngüyle, süngüsü olmadığında ise kimi zaman bir kürekle, kimi zaman tüfeklerinin dipçiyle düşmana dur demişlerdi. Bugün yüz sekiz yıl önce Çanakkale'de yaşanan o kanlı savaşın zaferinin yıl dönümü. Çanakkale'de çeşitli törenler düzenlenecek. İlk tören Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirilecek. Saat onda burada başlayacak olan törene Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Çanakkale Valisi'nin çelenk bırakmasıyla tören başlamış olacak. Daha sonra şanlı Türk bayrağımızı, o Mehmetçiğimizin, o şehitlerimizin kanıyla rengini almış şanlı al bayrağımız göndere çekilecek ve göndere çekilmeden önce Milli Savunma Bakanı tarafından şanlı Türk bayrağımıza altın madalya toke edilecek. Buradaki törenin ardından ise yine Şehitler Abidesi'ne geçilecek. Şehitler Abidesi'nde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın birlikte tören başlamış olacak.
Test deneme cihaz kontrol, cihaz kontrol, ses deneme cihaz kontrol, test deneme cihaz kontrol.
Oradan sonra ise yine Seddülbahir Kalesi'ne geçilecek ve Seddülbahir Kalesi'nde bir açılış gerçekleştirecek. Dediğimiz gibi yüz sekiz yıl önce yaşanan kanlı savaşın zaferinin yıl dönümü bugün Çanakkale'de on sekiz Mart Çanakkale Şehitleri Anma Günü törenleri düzenlenecek diyelim, sözü size aktaralım.